Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomuzda Sholder Tayt oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Birazcık hızlı olmam lazım. Orucuz. Herkesin Ramazan hayırlı mübarek olsun. Affedersiniz. Birazcık ses fazla. Kızı nerede öldürdün? Ha, öldürmemişler. Sesi bir türlü ayarlayamıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sesi açık olsun. Bayağı bir de zaman geçti öyle. Zaten ben bu videoyu çok uzun on dakikalık on iki dakikalık değil de beş altı dakikalık planlıyorum. Başlayacağım size. Ben saattir uğraşıyorum. Gel, gel. Allah'ım. Bunlarda ne bir beş adam var. Yemiyorum da ya. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar vallahi bayağı bir uzun sürecek gibi bu video da. Fazla uzun sürdürmeyi de beklemiyorum yani. Allah'ım sana şükürler olsun ki aldım. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Ee, arkadaşlar bu bölümü de oynayıp bir dahaki bölümde Boz'la birlikte savaşacağız. O videoyu da izleyin mutlaka. Yarın veya başka bir gün çekebilirim o videoyu da. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gelin gelin. Geleceğiniz varsa gelin. Oğlum sen de bu iki saat üstüne şöyle öldüremiyorum. Arkadaşlar boz gibi bir şey bunlar da arkadaşlar. Yani çok büyük ve güçlüler. Yani kısaca hayvan gibiler. Gördüğünüz gibi. Cidden çok zor. Abi onu da sen alırsın herhalde. Ona boşa kullandık. Dur. Gördüğünüz gibi kolaylıkla öldürebiliyoruz. Bu karakter size oyunda ikinci gün geliyor. Yani ben size... Ama kostüm parayla ve daha güçlü oluyorsunuz kostümle. Abi gelin ya. Ordu getireydiniz mübarek. Vay okçu aferin. Sen kim oluyorsun lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sinirler bayağı bir gerik arkadaşlar. Yani nefesimi tuttum, bekliyorum adam gelecek mi diye. Gel gel gel. Gel ne olur gel. Arkadaşlar okçu da hiç fena değilmiş ya. Bana yardım falan ediyor. Onu da sen al. Sen al. Sen al ya. Neden ben alayım. Aferin. Tövbe tövbe bismillah. Tövbe tövbe bismillah. Tövbe tövbe bismillah. Gel abi. Gördüğünüz gibi yeni rounddayız.
Bundan sonraki round son round olacak. Öbür round bitince de oyun e, video bitecek arkadaşlar. Bir dakikalık tam video olması düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son roundumuzdayız. Şunu kullanıp oyunu hızlıca bitireceğim. Arkadaşlar gelecek bölümde Boz'la savaşacağız. Öbür videomu da unutmayın sakın. Yani çok güzel bir tane video olacağına inanıyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.